Eyvallah olsun. Kaç. Sakın. Oo. Oo. Ay. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Seyyid kaçmaz abi.
Bu
Boyun kaçmaz.
<laughs> gerçekten <laughs> aynen. O zaman Yusra Kaçmaz'la aynen.
Boyun kaçmaz.
Ne oynuyoruz kızım? O zaman sen bana sor.
Ne oynuyoruz baba?
Red Ball oynuyoruz kızım.
Hadi o zaman oyunumuza geç.
Hadi. Oo, geldi boss.
Boynuzlu demedim mi sana?
Vallahi boynuzluymuş bu ya. Ne yapacağız şimdi böyle bunda biz? Bayılma yok mu?
Baba atla!
Of. Mızrak atıyor. Yapma sakın. Hayır.
Atla!
Hayır dedim sana, niye mızrak atıyor?
Baba başı döndü.
Başı döndü. Al sana. Ay bir daha vursaydım iyiydi ya. Olmadı ama zıpla. Gel buraya bakalım, at bakalım mızrağını.
Baba
Ters döndü ya adam. <laughs> Hop.
atla!
Bak çok iyi sıyrıldım. Bir daha mı atacak? Hayır.
Atla!
Allah! Değmedi. Vur hadi bayıl. Bir daha bir daha bir daha bayıl. Hop kaç. Bir vuruş daha kaldı. Ondan sonra yere yapışacağım.
Baba! Baba! Bu boss'u gelmişti bir daha yenmiştim onu.
Kızım dur dur.
Hemen yenildi.
Uf. Aa, mızrağın ucu deyince geliyor bak. Bir şey olmadı. Alın hemen. Oo, işte bu kadar. Bütün altınlar cebimizde. Geç bakayım.
Cep görmüyorum ben. Burası cep.
on altıya geçtik. on altıdan devam edelim bakalım. Yürü canım. Aa, normale döndü hayat. Evet.
Baba, ha, şurada uçan ve melek var.
Aa, burada bir kutu var. Melek mi var?
Git.
Yok ya.
Arkada arkada.
Kızım dur şunun üstüne.
Arka.
Kızım o şey. E, üstü kostüm. Konuşamadım. Kostümünü değiştiriyor. Kostümünü.
Kostüm değişti.
Kızım bu kostüm çok güzel ama ya. Şuraya öp.
İstemiyorum ben bu kostümü.
Aa, niye öyle dedim bak gocunur.
İstemiyorum.
Şimdi gücenecek sana ama ya.
Aa, diyor ki ona zıpla seni git gittiği yere kadar götürsün diyor.
İn aşağı canım. U u u. Hop. Sen gelmeden. Çık. Oh. Oh. Neredeyse o mızrak geliyordu. Ay yedinci leveldeyiz. Devam edelim. Bu oyun neydi? Among Us içinde Red Ball mıydı yoksa? Hop kafaya.
Ama kaç bu?
Aynen. Red Ball'ın içinde Among Us. Şuradan zıplayalım. Hop. Ay, sakın ha bak. Yam yam kardeş yapma lütfen. Nerelisin? Kızılderili misin? Yam yam mısın bilmiyorum. O, o, o. Köprü kırılacak gibi oldu. Sesi duydun mu?
Ne aldık?
Oo, kırmızı bir mantar. Allah, altlara da.
Bunlar bir zıplatıyordu, hatırlıyor musun?
Şimdi ne yapacağız? Bunu buraya atacağız. Ee, nasıl bir şey yapacağız burada? Şuraya bir bakalım. Burada ipucu yok mu? Yok.
Yok.
İpucu yok. Bunu buradan böyle kullanacağız. Büyük ihtimal bunu da aşağı doğru fırlattık. Bu kutu gitti, sakın parçalanma. Hemen yukarıya çıktık. Altınlarımızı cebimize indirdik.
Çok kolay.
Baya kolay ya. Bakalım her böyle dediğimizde zor şeyler geldi başımıza Yusra. <laughs> Bence önden konuşmayalım. Ne dersin?
Şaşırdım onu.
Çok mu kolay?
Çok kolay oldu.
Yusra çok kolay buldu ya. Devam edin bakalım, belki daha zor şeyler ama o.
Aa,
Aa, tipimize ne oldu? Koca dudak olduk. <laughs> Yusra.
bunu alın baba.
Yusra koca dudak olduk kızım ya. Bu ne böyle be? Tipe bakar mısın? <laughs>
<laughs> Gözlüklü aldık hem de.
Şşt, sen kenar... Allah üstümüze geliyor. Hop güm.
Yuvarlak kafa. <laughs>
<laughs> Kocaman dudakları var bunun. Aa, sakın düşme. Sakın düşme. Aa, hop devam et. Ne geliyor? Kesin bir şey geliyor yukarıdan.
Uzaklaştı demeyin video.
Kesin, ben sana ne dedim? Eyvahlar olsun. Kaç. Of.
O ne?
Yusra bu ne biliyor musun? <laughs> Hiç öğrenme, bizi paramparça eder. Bir daha gelme. Bir daha geliyor mu? Tamam, bir tane geliyormuş.
Nereden geldi?
Yukarıdan geldi kızım. Boss yolladı.
Baba ne yukarı be?
Üstümüze boss attı onu bizim. Yeah, geçtik. Tek gözlü bak geliyor. Hop.
Kulağım bir şey söyleyeyim.
Kızım videoyu çekiyor sonra. <laughs> Neyse. Patlamaz. Ay. Neredeyse havaya uçuracaktı bizi. Vay seni hain seni. Bu kutular çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Hop. Oo! Oo! Ay. O kadar olursa patlar, patlamamız çok normal. Tıpla. Çıkamadık ki, altta sıkışıp kaldık.
Dying, dying, dying.
Hep bir de çıktık tamam. Gene üstümüze bir şey olamasın. Bu kutular aşağı düşecek mi?
Ama bu...
Aa, ben sana ne dedim?
Baba ama yukarıdan aslanıyorlar.
<laughs> Oo. Kızım onlar sihirli kutu. <laughs> Sihirli kutu onlar, ondan böyle.
Sihirsiz değil ya.
Ne yapacağız?
<laughs>
Ne, yeni oyun. Devam edelim o zaman. Kaçıncı seviyeye geldik?
İkinci seviye.
yirmi. Ne ikincisi? Patlama sakın. Bu patlayanları ben hiç, sen hele hiç gelme, ucundan kaçırdım bak, vuruyordun bana. Ne şu ne? Altınmış. Ver canım. Uçan bir taş.
Baba ne sanıyorsun sen ya?
Bir ilginçlik daha çıkmasın. Uçan taş var. Tamam, buraya geçtik. Sakın. Oo! Aşağıda boldu.
Baba şu kalplerinden alıp kalp oluyor ve gün top oluyor.
A- Aynen. A Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Bunu ne yapacağız sence? Ben bir şey söyle. Söyle bakayım ne yapacağız?
Ben de onu itip onu açacağız.
Ne yapacağız? Oo, aç bakayım. Şimdi şuradan bak. Dikkatli bir şekilde. Sakın. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Tamam geçtik. Oo. Bak.
Kolaymış ya.
Kolay diyorsun da gitgide zorlaşmaya başladı. Sen bunun farkında değilsin, tamam mı? Görmüyor musun kızım? Mızraklar, kazıklar, neler neler al. Hadi bakalım. Heh, heh, ne olacak şimdi? Atlayacağız üstüne, nasıl geçecek?
Geçersin. Ben yapayım mı?
<laughs> Yaptım.
Ben yapacağım. Geri git.
Dur kızım, şunu açtık şurada. Aa!
No.
Aa, yukarı çıkacaktık. Ha, bura açıldı, tamam.
Mantar var orada.
Yukarıda işimiz yok mu?
Mantar var orada bak.
Yok ya. Ne mantarı bu?
Mantarı işte.
Ne mantarı?
Baba mantar zıplatıyor ya.
Mantarın cinsi ne?
Baba cinsini bilmiyorum.
Ha, bu kutuyu atacağız. Tamam. Ben diyorum bu kutuyu buraya adam hayrına koymaz. Hadi. Git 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 git. Tavuk gibi mi oldu? <laughs> Öyle mi oldu? Şimdi burada ne varmış bakayım?
Evet.
Tamam, bunu buraya atacağız. Tamam. Bunu da bunu karşıya geçireceğiz. Dön. Ya nereye gidiyorsun ya? Allah'ım yarabbim. Dön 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 dön. Tamam. Böyle de yapan ilk defa görüyorum. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim ben. Kutuyu da attık. Niye altını vermedi bize? Ayda ben bu çüçükleri hiç sevmiyorum. Pışık pışık. Sinek gibi sesleri var Yusra. Oo, oo tokatladı bizi. İn aşağı aşağı. Ay! <laughs> Aç. Aa, animasyon giriyor burada. Hiçbir şey yapamıyorsun. Kapıyı aç dışarı. Hadi bakayım. Bir daha attıklarında çıkacağım, ben korkuyorum. Ay, tokatı yiyorduk neredeyse çuf çufta. Topla topla topla. Bitti bölüm. Bence aynen yirmi ikinci bölüm.
Boss mu geliyor?
Boss mu geliyor? Nerede bu patron? yirmi ikinci. Aha, sakın sen patlama sakın. Yanıma gelme benim.
Baba ona atla diyor.
Oo.
Ona atla diyor.
Kızım bak bak başı dönüyor da. Bizi görünce bu hareket eder ha. Numara yapıyor şu an. Buradan geçemeyiz. Buradan yukarı çıkacağız ama ben bununla karşılaşmak istemiyorum. Bunu kafaya bam.
Gir.
Aşağıda ne var? Tamam. Senin de kafana bir tane bam bam. Şuradan çık. Ee, sen gelme ya. Sen işi bozuyorsun. Oyunumuzu bozuyor.
Yeah.
Şimdi karşıya. Tekne kullanıyorsun yani. Geç bakayım karşıya. Göl turu. Oo, atla bakayım canım.
Bölüm bitti mi? Tabii ki bitmedi. Zorluklar başladı. Hadi. Ay ay. Evet. Yukarı çıkacağız kesin. Yukarı çıkacağız.
Ay.
O oradan çıkıyorum, oradan düşüyorum. Oo, ne oldu öyle? Yusra öyle ne oldu? Zıpla. Bir anda havaya zıp zıplattı, gördün mü?
Boss geliyor bence.
Kızım boss'a daha var. Yukarıda gösteriyor boss'un zamanını. Şuradan sonra bonus gelecek. Bu bölümden sonra büyük ihtimal bonus bölümü, altın bölümü gelecek.
Bonus mu? Bonus ne?
Altın bölümü kızım, bir sürü altın var. Hepsini topluyorsun. Senden kaçıyorum. Senden hiç uğraşamam. Oo, çok güzel patlamıyor mu? Şunun üstüne çık. Tamam.
İyi ki varmış.
Kızım boss, bonustan sonra boss gelecek. Ama aralarında da bölümler sıkıştırmışlar.
Bonus ne ya? Bonus ne?
Kızım bonus ne biliyor musun? Böldüğümüz harita içinde bir sürü altın var. Onları topluyorsun hızlı bir şekilde. Herhalde geldik şimdi. Görürsün bonus bölümünü.
Bonus mu?
Neredeyiz? Oo, yirmi dört.
Bonus mu bu?
Bundan sonra.
Bonus.
E Aa, dur dur. Bunu içeceğiz. Hadi. Tamam, oraya takılır diye zıpladık.
Baba neden oraya gidiyorsun?
Nereye gideceğim kızım? Aşağıya mı gideyim?
Zıplıyorsun da.
<laughs> Aşağıya mı gideyim? Hop güm. Altınları alalım.
Aşağıya değil baba.
Yukarı mı gidelim? Çıkıyoruz yukarı bak şimdi. Tırmanıyoruz. Çık canım. Şu altınları al, tamam. Ben seni beklemek istemiyorum. Devam ediyorum. Hop. Bura çöküyor mu?
Çökmüyor.
Çökmüyor değil mi? Bunlar da çökmüyor he. Aa, ama ben düştüm ya. Bir kalpçik daha gitti, patladı kendi kendine. Altınları ver. Dur gitme. Sakın. Beni bırakıp nereye gidersin? Zıpla. Tamam, bunları da hızlı bir şekilde alalım. Bonus bölümüne geçelim mi?
Şimdi.
Bir sürü altın toplayalım değil mi orada?
Bonus bölümü mü bu?
Bir dakika Allah. E al işte bak.
Bu gerçek Red Ball'da da vardı.
Kızım bu da gerçek red ball zaten. Bu sahte mi? <laughs> Hayır, sahte değil.
Sahte. Sahte.
Şimdi şur zıplayamadım. İyi ki bunu koymuşlar buraya, yoksa kapalı olsaydı çıkamazdım. Altını al canım. Altını al canım.
Bonus bölümü bu.
Evet. Bak şimdi level bonus.
Bonus, bonus bölümü.
Kızım bonusun ne olduğunu şimdi gözlerinde görüyorsun ve bir daha babana bonus ne diye sormuyorsun, tamam mı?
Bonus bu mu?
Bak şimdi bonus bu. Hop topluyorsun. Devamlı topluyorsun. Devamlı altınları alıyorsun. Bak bu şekilde gördün mü bak. Oo. Orayı niye alamadık? Hop. Alamadı üsttekini. Üsttekini alamadık. Onu alamadık. Bu ne?
Altın.
Oo, bir sürü verdi.
Altın ama.
Altın bunlar işte.
Altın.
Bu bölümde sadece altın var. Al şunu da. Bize mıknatıs lazımdı. Oo, bunların hepsini kafasına güm güm güm.
Ama onlar altın.
Altın kızım, bunları vurunca zaten altın veriyor bize. Tıt tıt tıt. Oo, yirmi altı boss'a kaldı iki üç bölüm derken bir testere geldi üstüme. Hop bu da geliyor.
Gitti. İşareti biliyoruz zaten. Abi.
Aynen. Yusra biliyor bir kere. Sen niye işaret gösteriyorsun? Sanki hiç oynamadı bu oyunu. Aa, çıktık çıktık çıktık, sakın üstüme gelme benim. Aha da vurdum sana, tamam.
Yeah.
Ha, aşağıdaki kapıyı açacağız. Bak bölümler zorlaştı, ne dedim? Bak gördün mü? Kapanacak kapı. Kutuyu son dakika şey yaptım, bozdum. Bak kutunun <laughs> üstünden gittim. Bir daha açacak bakalım. Gösterecek mi? Tamam. Bir kere gösteriyor. Güzel. Burada ne var bakayım mı? He, gizli gizli bak sen bak. Ama en başa attı. Sakın. Oo. Patlatayım mı topu? <laughs> Şimdi buradan geçelim.
İşareti gösterme bir daha.
Kaldır bakalım. Asansör de var oyunumuzda. Oo, asansöre bak Yusra, sarmaşıklardan yapmışlar. Yusra seninki sağda.
Hangisi?
Bak orada ne var? Bak bak bak.
Hangisi?
Patlasın mı?
Da?
Au!
Benimki değil o.
Kiminki? Benimki mi?
Evet.
O da patlayacak şimdi. Hiç bununla uğraşmadan atladık.
Boss mu geliyor?
Tamam. Boss'a az kaldı. Bir sonraki oyunda boss'la karşılaşacağız. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bayağı eğlenceli bir oyun olmuş. Videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı, sizleri seviyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
Sevgiyle kalın.